Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli takipçilerimiz, kıymetli hanımefendiler ve beyefendiler. Sanat camiasına başlattığımız video çalışmalarımızın dokuzuncu ismi başta Netflix olmak üzere Best Model Türkiye, Altın Kelebek ve televizyon ekranlarından tanıdığımız sevilen oyuncu ve manken Çağatay Ulusoy. Kıymetli seyircilerimiz ve değerli takipçilerimiz. Bugünkü videomuzun konuğu Boşnak ve Bulgar göçmeni bir aileden gelen otuz yaşında birçok dizide ve sinema filminde başarılara imza atan Çağatay Ulusoy olacaktır. Çalışma bizden, başarı Allah'tandır. Çağatay Ulusoy'u otuz yaşına kadar parlak bir kariyer ve başarılı akademik çalışmaları ile Altın Kelebek Ödülü, Best Model Türkiye birinciliği ve Netflix'teki popülerliğini ve başarılarını sayarak başlayabiliriz. Kendisi sadece Türkiye'de değil, dünyaca ünlü marka ve platformlar ile de dünya çapında tanınmış ve birçok ülkede de genç yaşında sahne almış. Kaynaklardan edindiğimiz kadarıyla figüran, konuk oyuncu ve başrolleri ile kariyerinin temellerini atan oyuncu yirmi yedi ödüle aday gösterilmiş ve bunlardan on dokuz tanesini kazanmıştır. Genç oyuncuya başarıların devamını diler. Önceki sekiz sanatçıya sorduğumuz gibi bazı soruları kendisine de sormak isteriz. Tatlı sert eleştirilerimiz başlıyor. Değerli Çağatay Ulusoy, Allah Celle Celaluhu Hazretleri sana çok az kişiye nasip olan bir özelliği nasip etmiş ve ikram etmiştir. Genç yaşında, daha hayatının baharında, belki de Türkiye'de çok az ünlü camiasına nasip olan genç yaşında popülerlik, para, makam, güç ve en önemlisi de dünya çapında bir kariyer ikram etmiştir. Yukarıdaki başarılarının her birini önce Rabbimize borçlusun, bunu unutmamalısın. Kıymetli Çağatay Ulusoy, genç yaşında birçok başarıya ve ödüle layık görüldün. Dünyanın hemen hemen dört bir yanında tüm halklar, camialar, ödüller, sahneler seni arıyor ve bağrına basıyor. Hazır böyle bir imkan elinde varken gittiğin her yerde önce ahlak ve maneviyatını sergileyebilirsin. Milyonların karşısına çıktığın her sahnede seni sen yapan Allah'tan da bir söz edebilirsin. Peşinde hayranlık fanları oluşturmuş milyonlarca gencimize uyuşturucu ile örnek olmak yerine güzel bir söz, tatlı bir davranış ve edebinle de gönüllerini mest edebilirsin.
Tıpkı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın daha on yedi yaşında nazikliği ve beyefendiliği ile övdüğü, binlerce insana ve Müslümana örnek gösterdiği Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh gibi sen de gitmiş olduğun topraklarda İslam'ı anlatabilirsin. Biz seni artık uyuşturucu ifadeleriyle yan yana görmek istemiyoruz. Türkiye'yi temsil ettiğin tüm platformlarda seni önce maddi ve manevi değerlerine sahip çıkan bir genç olarak görmek istiyoruz. Sana yakışanın bu olduğunu düşünüyoruz. Değerli Çağatay Ulusoy, çalışmalarımıza son verirken seni de Rabbimizin kitabına, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ve kutlu sözlerine davet ediyorum. Selam hidayete tabi olanların üzerine olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.